Merhabalar. Yeni bir sunumla karşınızdayım. Bu sunumda İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Kürt halkının devlet kurma hakkına dair açık destek beyanları var. Orta Doğu'daki jeopolitik dinamiklerin karmaşık bir yansıması olan bir söylemle karşı karşıyayız. Netanyahu'nun bu açıklamaları özellikle son dönemde daha net bir şekilde ifade edilmiş hale geliyor. Çünkü İsrail'in Kürt meselesine desteği yeni bir durum olmamakla beraber bu kadar net olarak ortada değildi. Bu desteğin tarihi, stratejik ve güncel bölgesel gelişmeler içerisinde değerlendirmesini yapmak istiyorum. Çünkü tarihsel bir bağlam söz konusu. İsrail-Kürt ilişkilerinin bir kökeni var. İsrail'in Kürtlerle olan ilişkisi yirminci yüzyılın ortalarına kadar uzanıyor ve bu ilişki hem ideolojik hem de pragmatik temellere dayanıyor. Tarihi bağlantılar açısından baktığımız zaman İsrail bin dokuz yüz ellilerde ve bin dokuz yüz altmışlarda Irak'taki Kürt hareketiyle, özellikle de Molla Mustafa Barzani liderliğindeki gruplarla gizli ilişkiler geliştiriyor. Bu dönemde İsrail'in amacı Arap milliyetçiliğine karşı bir denge unsuru olarak Kürtleri desteklemek. Örneğin bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında İsrail, Irak'taki Kürt ayaklanmalarına finansal, askeri ve lojistik destek sağladığını biliyoruz. Kaynaklar bize bunu gösteriyor. Kürt Yahudileri gerçeği söz konusu. İsrail'de yaşayan yaklaşık yüz elli bin Kürt Yahudisi var. İsrail-Kürt ilişkilerinde kültürel ve duygusal bir bağ oluşturuyor bu durum. bin dokuz yüz elli bir ve bin dokuz yüz elli iki yılında Ali Baba operasyonuyla Irak'tan İsrail'e göç eden bir topluluk bu. İki toplum arasında bir köprü vazifesi görmesi de işin sosyolojik yönü. Aynı zamanda bir stratejik ortaklık söz konusu. İsrail, Orta Doğu'da kendisini çevreleyen Arap devletlerine karşı müttefik arayışında. Geçmişte bunu bir dönem Şah dönemi İran'ı ve bir dönemde yakın bir zamana kadar da Türkiye bu Arap Denizi'nin ortasında bir çıkış görevi görüyordu. Son yaşanan gelişmelerle beraber İsrail Orta Doğu'da kendini çevreleyen bu Arap Denizi'ne karşı yeni bir müttefik buldu. Ve Kürtleri bir tampon olarak, bir ortak olarak değerlendiriyor ve özellikle Irak, Suriye ve İran gibi ülkelerin, e, ülkelerle olan rekabetleri daha belirgin hale getiriyor. Netanyahu'nun açık desteğine baktığımız zaman Netanyahu'nun Kürt devletine yönelik bu desteği e, özellikle iki bin on dörtten itibaren daha görünür hale geliyor. Bu desteğin artmasında birkaç temel neden var. Özellikle bölgesel güç dengeleri ve İran faktörü olarak bakarsak e, İran'a karşı stratejik bir hamle olarak değerlendirmeyiz. İsrail, İran'ı bölgedeki en büyük tehdit olarak görüyor kendisi açısından ve İran'ın Irak, Suriye ve Lübnan'daki nüfusunu kırmak için bağımsız bir Kürdistan, İsrail için stratejik bir tampon bölge olarak değerlendiriliyor.
Örneğin iki bin on yedideki Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin bağımsızlık referandumuna verdiği destek, İran'ın Bağdat üzerindeki etkisini dengelemeyi amaçlayan bir destek. İran içindeki Kürt hareketleri de var. iki bin yirmi beşte Netanyahu'nun İran halkına ayaklama çağrısı yapması ve İran'daki Kürt partilerinin İran Kürdistan Demokrat Partisi ve Kürdistan Özgürlük Partisi'nin, bu iki partinin yani bu çağrıya destek vermesi, İsrail'in İran içindeki Kürtleri rejime karşı bir baskı unsuru olarak kullanması stratejisinin bir tezahürüydü. Aynı zamanda bir enerji ve ekonomik çıkarlar bağlamında açısından baktığımız zaman da Iraklar bölgede İsrail'in doğal müttefiki haline geldiler süreç içerisinde. Kuzey Irak petrolü İsrail enerji ihtiyacının önemli bir kısmını iki bin on beş verilerine göre yaklaşık yüzde yetmiş yedisine varan bir, e, oranla Kuzey Irak'tan ithal ediyordu. Bu petrol Türkiye'nin Ceyhan limanı üzerinden İsrail'in Aşkelon limanına ulaşıyordu. Bağımsız bir Kürdistan İsrail'in enerji güvenliğini güçlendirebilir ve ekonomik bağ siyasi destekle birlikte bir pekiştirmeyi de beraberinde getiriyor şeklinde bir pragmatizm sonucunu görüyoruz burada. Aynı zamanda bu söylemleri Türkiye ile yaşanan gerginlik bağlamında da görmek gerekiyor. Erdoğan, Erdoğan'la Netanyahu arasındaki yaşanan rekabetle beraber Netanyahu'nun Kürt meselesine açık destek vermesi Türkiye ile İsrail arasında gergin ilişkilerin bir yansıması olarak da değerlendirilebilir. Türkiye P K K'yı ve onun Suriye'deki kolu Y P G'yi terör örgütü olarak tanımlarken İsrail'in Kürt hareketlerine desteği Türkiye'yi rahatsız eden bir unsur olarak karşımıza. Örneğin iki bin yirmi üçte Netanyahu'nun Erdoğan'ı Kürtlere soykırım yapmakla suçlaması bu gerilimin açıkça ortaya koy-, koyulan bir, e, beyanatıydı. Suriye'deki Kürtler iki bin yirmi beşte Suriye'deki Kürt grupların Y P G ve S D G uluslararası aktörlerle beraber özellikle İsrail'in ile olan işbirliği açısından baktığım zaman Türkiye'nin tepkisini çekmesi gayet normal. P K K'nın uzantısı olarak değerlendiriyor Türkiye. Netanyahu'nun Suriye Kürtlerine yardım sözü vermesi Türkiye'nin bölgedeki etkisini dengelemesi açısından görülüyor. Bölgesel istikrarsızlık söz konusu bu bağlamda bir takım, e, fırsatları da beraberinde getiriyor. IŞİD ve sonrası açısından baktığımız zaman iki bin on dörtte IŞİD'in yükselişi Kürt gruplarının özellikle, e, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi peşmergeleri ve Y P G Batı için önemli bir müttefik haline gelmesine yol açtı. İsrail bu dönemde Kürtlerin Batı yanlısı ve ılımlı bir güç olarak konumlanmalarının, e, uluslararası medya açısından ve kamuoyu açısından bir, e, sunum merkezi olarak değerlendirildi ve bu sunum dünya tarafından da kabul gördü.
Türkiye'deki yeni dönem açısından baktığımız zaman iki bin yirmi beşteki Suriye'deki H T Ş'nin yani Heyet Tahrir Eşşam iktidarının ele geçirmesi, e, Suriye'deki Kürtlerin yeni siyasi sisteme entegrasyon tartışmalarıyla beraber görülmeli ve İsrail için Kürtleri destekleme fırsatını arttırdığını düşünüyorum. Netanyahu'nun Suriye Kürtlerine yardım sözü bu bağlamda stratejik bir hamle olarak değerlendirilmeli. Şimdi tabii bazı arkadaşlar şunu düşünecekler. Tamam, böyle beyanatlar oldu ama neden şimdi daha açık ve net konuşuyor Netanyahu diyeceklerdir. Netanyahu'nun son dönemde daha net bir şekilde Kürt devletini desteklemesinin altında yatan e, sebepler hem iç siyasi kamuoyuna, iç politik kaygılarla mesaj vermeye çalışıyor E, Siyonist ortaklığına, hem de değişen bölgesel dinamikler açısından konumlama çabası söz konusu. Şöyle ki değişen dinamikler açısından Suriye'deki güç boşluğunda Suriye'de Esad rejiminin zayıflaması ve H T Ş'nin yükselişiyle beraber Kürt gruplarının bölgede daha önemli bir aktör haline getirmesiyle karşı karşıya kaldık. İsrail bu güç boşluğunu Kürtleri destekleyerek bölgesel etkisini arttırmayı hedefliyor. Ee, İran'ın zayıflaması, İran'ın iç siyasi ve ekonomik sorunları, İsrail için e, İran'a karşı Kürt kartını daha cesurca oynama fırsatı sunduğunu ifade etmeliyim. Ee, bunu işte Netanyahu Kürt meselesini desteğin İsrail iç politikasında milliyetçi ve şahin kesimlere bir hitap olarak söylüyor. Uluslararası arenada demokratik değerleri savunan bir imaj yaratma çalışıyor. Ama Gazze'deki imajını bütün dünya görüyor zaten. A B D'nin yeni yönetimi e, Trump faktörü çok önemli. iki bin yirmi beşte Donald Trump'ın ikinci kez Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı olması İsrail'in bölgesel politikasını daha cesurca uygulama eğilimini arttırdı. Ve onun desteğiyle Hamas, Hizbullah kadrolarının tasfiyesi, İran'a e, sınırlandırılmış e, nükleer tesislerin imhası ve balistik füze merkezlerinin yok edilişi gibi saldırılarla beraber, e, lider kadrosunun tasfiye edilmesi gibi saldırılarla beraber bu tarz hamleleri daha rahat yapabilir hale geldi. Netanyahu'nun Kürt desteği daha açık dile getirmesine zemin hazırladığını düşünüyorum. Tabii bu Netanyahu'nun açık desteği kısa vadede ve orta vadede ya da uzun vadede bir takım sonuçlar olacağını e, öngörüyorum. E, kısa vadede Türkiye ile bir gerilim atmosferi, İran ile bir çatışma ortamını, Suriye'de yeni dinamiklerin e, oluşmasına neden olacağını düşünüyorum. Suriye Kürtlerinin, S D G ve Y P G'nin İsrail'le olan işbirliğinin Türkiye'nin Suriye'deki askeri operasyonları arttıracağını değerlendiriyorum. Uzun vadede bağımsız Kürdistan ihmali, yani ihtimali söz konusu. Irak ve Suriye'deki Kürt bölgelerin bağımsız bir devlet olma yolunda hızla ilerlediğini öngörüyorum. İsrail için stratejik bir kazanç. Ancak bu süreç Türkiye, İran ve Irak e, tarafından sert tepkilere neden olacaktır ve biraz daha karmaşık hale gelecektir bölge. Bölgesel istikrarsızlık söz konusudur. Orta Doğu'daki etnik ve mezhepsel gerilimlerin daha da artacağını öngörüyorum. E, iki bin on yedi referandum sonrasında Irak ordusunun Kerkük geri alması e, bu tür gelişimlerin e, bölgesel çatışmaları tetiklediğini gördük haliyle. E, Netanyahu'nun cesur ve ılımlı ve Batı yanlısı olarak ifade ettiği Kürt meselesinin bugün bu şekilde basına yansıması, Netanyahu'nun böyle konumlanması, ortak düşmanlar e, açısından baktığımız zaman Kürtler İsrail gibi İran ve Arap milliyetçiliğine karşı mücadele ediyor. Bu iki tarafı da doğal müttefik bu iki tarafı doğal müttefik haline getiriyor. Çünkü e, hem Araplarla hem de İran'la karşı bir İsrail'in bir duruşu var. Batı ile uyum bağlamında baktığımız zaman Kürt gruplar özellikle Y P G ve Kürdistan Bölgesel Yönetimi Batı ile işbirliği yapıyor. Bu İsrail'in Kürtleri Batı yanlısı olarak göstermesine ve değerlendirmesine neden oluyor. İdeolojik yakınlık da söz konusu. Netanyahu kendi kaderini tayin etme vurgusuyla İsrail'in kendi varoluşsal mücadelesiyle Kürtlerin bağımsızlık arayışını paralel söylemlerle birleştirmeye çalışıyor. Yani burada Kürt devletine yapılan açık desteğin İsrail'in Orta Doğu'daki stratejik hedeflerin bir parçası olarak değerlendirilmeli. İran'ın bölgesel nüfuzunu kırma, enerji güvenliğini sağlama, Türkiye ile çekişmede avantaj elde etme gibi bir takım hedefleri var. Değişen bölgesel dinamikler, Suriye'deki güç boşluğu, İran'ın zayıflaması, Trump'ın dönüşü bu söylemleri daha açık bir şekilde İsrail'in dillendirilmesine neden oluyor. Ee, bir anlamda demokrasi taraftarı gibi gösterme kaygısıyla Netanyahu'nun Gazze'de ve belge, diğer bölgelerde yapmış olduğu e, sivil katliamlarını gölgelemek ve sanki haklı bir meşruiyet zemini üzerinde bir takım hamleler dizisiyle e, karşı karşıya olduğumuzu göstermek niyetiyle yapılmış bir beyanat olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, diğer konularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın, beğenide kalın lütfen.